Pertek feribotundayız. Evet, Pertek feribotundayız. Hatay Samandağı'na yardim götürüyoruz. Evet. Evet. Arabamız bu. Yardim malzemesi götürecek minibüsümüz bu. Yanımızda doktor var. Evet. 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 Tunceliler feribotundayız.
Sol yap. Efendim?
Tunceliler feribotundayız.
Oraya alırsan buraya araba alamam ki.
Evet, Pertek'te kar yok şu anda. Evet. Nuri Usta, nasıl geçiyor yolculuk?
Vallahi müdürüm, çok iyi.
He, iyi, iyi, hadi bakalım, hadi. Hadi. Nuri Usta, hadi yolumuz açık olsun. Evet. Gidecek arabamız bu. Kaptanımız Nuri Usta. He? He, tamam. Bakalım, sonra şey yaparız efendim. Kalsın, kalsın, şimdi gerek yok. Evet.